I've always felt alone. My whole life. For as long as I can remember. I don't know if I like it or, or if I'm just used to it. But I do know this. Being lonely does things to you. Feeling shit and bitter and angry all the time just eats away at you.
Yalnızlık hayatımızın bir parçası. Peki ya yalnızlığa mahkum olmak? Aslında yalnızlık insanlar için çok tehlikelidir çünkü insan sosyal bir canlıdır. Peki aslında bütün psikolojik sorunların yalnızlıkla bağlantısı olduğunu söyleyebilir miyiz? Kısmen evet ve kısmen hayır. Bu videoyu yapmadan önce Cry of Fear'ı tekrar oynamak gibi bir planım vardı, lakin oyunun karanlık atmosferi benim için çok fazla ve açık konuşmak gerekirse oyunu yaklaşık üç defa bitirdim. Simon Henriksonn, bir İsveç genci. Kendisinin hikayesi ise çok ağır şekilde yazılmış. Sanki oyunun yapımcısı hikayeyi kendi hayatından alıntılarcasına her detayı özenle seçmiş gibi. Şimdi gelin Simon'u anlamaya çalışalım. Hiç kendinizi bok gibi hissettiniz mi? Enerji düşüklüğü, değersizlik hissi, intihar düşüncesi, artan uyku süreleri. Eğer bunlardan herhangi birini iki haftadan uzun süre yaşadıysanız, büyük ihtimalle majör depresyona sahipsiniz. Majör depresyon çok tehlikeli bir hastalıktır.
Ve tabii ki majör depresyonun en tehlikeli versiyonu da psikotik depresyon. Yani psikotik semptomlar oluşması. Psikotik semptomlar ise olmayan şeyleri görmek ve duymak, halüsinasyon, yanlış inançlar, sanrı, başkalarına karşı aşırı şüpheyle yaklaşmak, paranoya ve tabii ki bu şekillerde sıralanır. Fark ettiyseniz Cry of Fear'daki Simon'da bu psikotik depresyon belirtilerinin hepsi görülür. Bu yüzden de Simon'ın kesinlikle majör depresyon sahibi bir insan olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Psikotik depresyonun en önemli belirtisi halüsinasyondur. Simon'ın oyun boyunca öldürdüğü yaratıklar ve oyunda özellikle bulunan bir sekans var ama bu sekansı söylersem spoiler olur. Bu yüzden videonun sonunda değineceğim bir sekans var ve diğer sekanslar. Bunların hepsi aslında var olmayan şeyler. Fakat Simon'ın psikotik depresyonu yüzünden kendi kafasında kurduğu ve olmayan şeylerdir. Biz buna halüsinasyon diyoruz. Evet, size burada oturup bütün oyunun senaryosunu anlatmayacağım tabii ki. Özet geçeceğim. Simon yerde sürünen bir amcaya yardım etmek ister. Elini uzatır. Daha sonra ise bir anda durup dururken çalışan bir araba Simon'un üzerine doğru sürer ve kaza gerçekleşir. Gerçekleşen kazadan sonra Simon bacaklarını kaybeder. Doktora gider. Bu konuyla alakalı psikolojik destekler alır. Zaten hayatı da bok gibi ilerleyen karakterimizin bacaklarının da kırılmasıyla bok gibi olan hayatı iyice boka batar. Doktordan aldığı psikolojik yardımla beraber doktorun ona hayatını bir kitap olarak yaz tavsiyesi üzerine bir kitap yazmaya başlar. Kitabın ismi ise Simon'ın kitabı, yani Simon's Book'tur. Evet, senaryo genel olarak böyle. Senaryoda ilgi çekici hiçbir kısım bulamadım ben. Yani gayet klasik bir senaryo. Ki zaten Cry of Fear'ın senaryosunun aslında ilgi çekici olup olmaması çok da önemli değil. Neden diyeceksiniz? Cry of Fear iki bin on birde çıkan bir oyun. iki bin on birde demo. Yani iki bin on birde çıkan bir oyun. iki bin on birde Cry of Fear gibi böyle depresyon üzerinden hikaye anlatıcılığı yapan çok az oyun vardı. Yani tamam, illaki vardır iki üç tane ama Cry of Fear bunlara farklı bir soluk getirmişti. Yani bu tarz böyle depresif oyunların atası gibi bir şeydi. Zaten kendisinden önce çıkan Afraid of Monsters'da bunu çok güzel bir şekilde yapan oyun yapımcısı Cry of Fear'la beraber bunu arşa çıkarmıştı. Ama dediğim gibi Cry of Fear senaryo olarak çok zayıf bir oyun. Oyunun senaryosunu incelediğimizde depresyona giren bir çocuğun hayal dünyası olarak da yorumlayabilirsiniz. Benim senaryoya yapacağım tek eleştiri şaşırtıcı olmaması dediğim gibi. Senaryoda hiç şaşılacak bir şey yok. Yani neyi beklersiniz harbiden de öyle çıkıyor. Oyun oynadığınız ilk bir saatin içerisinde bütün senaryoyu kafanızda kurabiliyorsunuz. Ve bu da biraz sinir bozucu. Arada sırada giren karakterler ortamı renklendirse de oyunda zaten hepi topu kaç karakter var ki yani? Bir mi? İki mi? Hadi üç diyelim yani. Hadi dört diyelim.
Bu karakterler de oyunu yeterince renklendiremiyor maalesef. Bu yüzden senaryo anlamında beni çok da tatmin etmedi. Ben Simon'la Sophie'nin ilişkisini Travis Bickle ve Betsy'nin ilişkisine benzetiyorum. Hani Taxi Driver filmindeki Travis Bickle Betsy'ye karşı bir aşk duyuyordu. Daha sonra gidip konuşuyorlardı. Ve Travis Bickle Betsy'yi artı on sekiz bir filme götürüyordu. Betsy de Travis Bickle'a bakıp bu adam sapık herhalde deyip adamla konuşmayı kesiyordu. Ve Travis Bickle kafayı yiyordu. Aynı şey Simon'da da geçerli. Simon Sophie ile konuşmaya çalışıyor. Konuşamayınca ergen psikolojisi yüzünden ve reddedilmekten dolayı ufak bir depresyona giriyor. Fakat girdiği bu ufak depresyon maalesef katlanarak büyüyor. Ve sonucu maalesef ki çok kötü olacak şekilde sonuçlanıyor. Tıpkı Taxi Driver filminde de olduğu gibi. Yani abi, ne diyeyim ki? Gerçekten çok basit bir senaryo. Ama bu kadar basit bir senaryoda bile bence Simon'ın ergenliğini bu kadar iyi yansıtmak büyük bir başarı. Hani demiştim ya, sanki oyunun yapımcısı kendi hayatını örnek almış gibi. Gerçekten bu yorumum hala geçerli bu arada. Yani sanki oyunun yapımcısı olan arkadaş, ki kendisinin kullanıcı ismi Rampel'di yanlış hatırlamıyorsam, sanki kendi hayatını örnek almış gibi. Çünkü oyundaki tekstürler ve çevre, ortam, ışıklandırma, bunların hepsi zaten İs- İsveç sokakları. O metro istasyonu falan tamamen İsveç. Oraları zaten İsveç'ten almasına şaşırmadım da yani karakterin hikayesini de sanki kendi hayatından uyarlamış gibi. Bu yüzden de bence oyunun yapımcısının da ayrı bir psikolojik sorunlar yaşadığını ve psikolojik destek alması <laughs> gerektiğini düşünüyorum. Of, hiç ciddi kalamıyoruz ya. Psikolojik destek alması gerektiğini düşünüyorum. Evet, videomuz bitti. Bu kadardı arkadaşlar. Şimdi e, hani size demiştim ya, bir tane sahne var. Spoiler olur diye gösteremiyorum. Şimdi o sahneyi göstereceğim. Yani videonun bu dakikasından sonra bayağı oyunun en önemli dakikalarını arka arkaya izleyeceksiniz. İyi seyirler.
Dear Diary, this is it. I have ended my miserable life. I couldn't take this shit anymore. Being trapped in a wheelchair for the rest of my damn life is just not worth it. The surgeons told me everything would be okay. They gave me hope, only to crush it under the soles of their feet and watch me destroy myself. They lied to me! They didn't know what it felt like! I thought I could handle my emotions, control them, contain them, prove them all wrong. But I was just too weak. I let it slip through my fingers, out of my grip. It poisoned me. It clouded my mind. They didn't know anything. They only feel the cold touch of their knives. They gave me antidepressants. It helped me think clearly, to see things through. I took a couple of extra pills this afternoon. They showed me what I had to do in this short moment of clarity. They showed me that there was no one and nothing worth living for! They showed me how fake Sophie and my doctor were. How they were laughing at me behind their masks when I wasn't looking. Laughing at me, my legs, thinking that they are so good, that they're better than me, pretending that they care about me. It's all bullshit! The pills showed me the truth today. They always did. They opened my eyes. They gave me wisdom, and I acted upon it. So, I had to kill Sophie and my doctor, <laughs> my mentor, my counselor. <laughs> I had to take them down with me. They're not laughing anymore. Oh, <laughs> oh, I wish I could have taken everybody with me. But unfortunately, my situation makes that impossible. To whoever is reading this, I hope my dead body will haunt you forever. Have fun scraping my brains off the wall. Fuck you!